Of, yine farklı bir yere düştük ya. Acaba başımıza ne gelecek? Neyse şu jetimi kullanarak artık şuradan bir gidelim. Of.
Aa,
Ay çok korktum. Üstüne atlayayım da gör.
ben bir aileyi yedim.
Ne yapayım? Kına mı yakayım? Ay çok canım yandı. Ne yapıyorsun oğlum sen? Dinozor ormanına geldiğimiz çok belli. Anlaşılan yine burada dövüşmem gerekecek. Neyse kaslarımı güçlendiririm en azından. İlerleyelim bakalım. <laughs> Demek Hulk öyle, orada öyle mi? Tüm dinozorlar işe koyuldu. Hı? Yine mi sen lan?
Oo, boynum çok uzundu ama öldüm. Zürafa koptu.
Gel bakalım T-Rex gel. Bir dakika, bunlar Joker'in T-Rex'lerine benziyor ama öyle değildir bence. Neyse devam edelim bakalım. Oh, hı? Burası Joker'in laboratuvarı. Hemen oraya gitmem gerekiyor. Hı? Demek buradasın Joker. Evet buradayım Hulk. Ne yapacaksın ki bana? Tüm dinozorlar senindi değil mi? Evet burası Joker dinozor ormanı. Hayır yardım edin. Yardım et Hulk. Hulk ne olur yardım et Hulk. Yardım et Hulk bana. Hı? Bir de üstüne üstlük insan hapsediyorsun he? Şimdi sen görürsün. Ne yapıyorsun Hulk? Ne yapıyorsun? Çık hemen kardeşim çık. Abi çıkamıyorum. Buradan beni bağladılar. <laughs> Hayır ne yapacağım? Ne yapacağım ben? Tırmanman gerekiyor. Tırmanmam gerekiyor. Oo eski kankam ne yapıyorsun? Vallahi kanka çok iyiyim de beni kurtardığın için teşekkürler. Rica ederim kanka, ne demek ya, sen benim eski kankamsın. Gerçekten çok teşekkür. Arkana bak. Aa! <laughs> Elime bak elime. Gel bakalım buraya Joker.
Hayır.
Joker'i de öldürdüğümüze göre canım kankam. Part 2'ye bizi bekliyorlar.